Ee, evet arkadaşlar, e, merhabalar arkadaşlar. E, ben Yusuf. E, ailemize yeni biri katıldı. Ailemizi gösterelim. Çok kişi olduk. Yakında sayacağım kaç kişi olduğunu. Şöyle görüyorsunuz. Akirbin günlüğü A, Akirbin Akrebin günlüğü yıldırım işareti koymuş. E, kendisi şöyle kanalını gösterelim. Bir aboneye sahip. Bir abone, yedi videosu var. Kanalı kesin yeni, yirmi beş görüntüleme, on altı, on altı, on beş, yirmi altı, e, bir buçuk bin görüntüleme, dört görüntüleme. Bayağı iyi. Fena bir şeyler yapıyor da. Yine de abone olacağım. Şöyle bildirim zilini de açıyorum. Ailemiz bayağı büyüdü arkadaşlar. Lütfen desteğinize ihtiyacım var. elli aboneye çok az kaldı neredeyse. Çok az kaldı. İnanıyorum olacak. Olacak. İnşallah. Görüşürüz.